Hepinize merhabalar arkadaşlar. Derinle kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün DERİN'İN doğum gününü kutluyoruz arkadaşlar. Derin biliyorsunuz dokuz yaşını dolduruyor. Artık ondan gün alıyor. Kocaman bir genç kızım oldu aşkım. E, şimdi bizim e, DERİN'İN arkadaşları geldi.
Ee,
Anneleri, babaları. E, DERİN'İN doğum gününü kutlayacağız. Bence bu sene bir böyle artık kutlayalım, bitirelim bence Derin.
hayır. Çok heyecanlıyım.
Evet, Derin şöyle kombinini göstermek istiyorum. Ben de şöyle kombinimi göstermek istiyorum.
Biz aynı olduk gibi.
Özlem de çok... Evet, genelde biz Derin'le böyle doğum günlerinde aynı olmayı tercih ediyoruz.
Anne içime koyacak.
Tamam, halledeceğim. Makyajını göster. Şöyle ufak bir bugüne özel bir e, ufak bir makyaj yaptı arkadaşlar. Hazırsak, videoya bol bol like attıysak o zaman hep birlikte DERİN'İN doğum gününü kutlamaya gidelim.
Şöyle. Gidelim.
Evet, şimdi biz doğum günümüzü kutlayacağımız yere geldik arkadaşlar. Evet Derin şimdi arkadaşları gelmeye başladı. Miroş'um geldi. Miroş'um hoş geldi. Evet. Aa, burada bir tane minik pisicik var arkadaşlar. Hemen şeyi söyleyeceğim. Neydi Miroş'un kanalının adı? Minnak Tunçel. Evet, ona da abone olmadan geçmiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz böyle hazırlıklarımızı yaptık.
Heyecan.
Eymen uykudan uyandı. Aşkım günaydın. <laughs> Derin şimdi birazdan arkadaşların da gelecek. <laughs> Şimdi burada Derin'e happy birthday to you yapacağız değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi Hasan abiniz DERİN'İN pastasını getirdi. DERİN'İN pastası sürpriz bir pasta arkadaşlar. Söylemeyeceğim. Siz de videoda gö- görün istiyorum. Derin normal hani pastanelerde satılan kakaolu büyük pastalardan zannediyor ama bayılacak Derin bence pastaya. Çok heyecanlıyım DERİN'İN tepki. Gerçi Derin de böyle şeylerde tepki veremiyor değil mi? <laughs> Evet, heyecandan tepki veremiyor ama bence ben beğeneceğine eminim. Böyle tesiste kutlayacağız DERİN'İN doğum günü. Denizin önünde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hayır. Normal pasta aşk.
Hayır, bak bak yok.
Hayır. Bakmak yok yani, baktığında önemli değil. Bakabilir ama böyle bunların büyüğünden bir pasta Derincim. Tamam mı aşkım? Büyük pasta. Arkadaşlarının mum, mumlarını böyle yakacağız.
Neyse.
Evet. <laughs> Hadi siz eğlenmenize bakın. Diğer arkadaşlarınız gelene kadar bekleyelim. Kızlar. Kızlar. Bir şey söyleyeceğim size. Bakın kim geldi. <laughs> Özle, özlediniz mi?
Seni seni. Çok özledik arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar Nil, Ayza, Miray, Özlem, Derin. Konuşan da ben. <laughs> Ayzacığım hoş geldin.
Versene ben.
Evet, çok güzelsiniz. Sarılsana. Ayza'ya sarıldın mı? Ayza'ya da sarıl.
Ay dur.
<laughs> Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
<laughs> Bu da Çiğdem, Çiğdem teyzesi Deroş'umun.
Aşkım.
<laughs> <laughs>
Çok özleştik, özleştik.
Evet arkadaşlar, Derin'in bütün arkadaşları geldi.
Birthday girl.
Evet, Derin'in gözüne bakın arkadaşlar. Birthday girl yazıyor. Hazır mısın Derin?
Çok hazırım.
Doğum günü kızı olarak. O zaman geç masanın başına. Arkadaşların da geçsin. Defne de geldi. Defne merhaba de arkadaşlara. Evet, Nil sen de geç. Eymen. Eymen hadi sen de gel. Irmak, Derin Irmak'ı da al. Derin Irmak'ı al yanına.
Irmak, ay ırmak.
Evet. Şimdi Derin'in... E, arkadaşlar Derin biliyorsunuz pastasını görmedi. Şimdi Derin gözlerini kapat önce. Babam pastanı, pastanı getiriyor. Evet şimdi arkadaşlar Hasan gel. Derin'in şimdi pastası geliyor. Derin sakın açma gözlerini. Sakın ben aç diyene kadar. Arkadaşlar bakar mısınız?
Mumları yanıyor mu?
Hayır şimdi mumları yakacağız. Bakar mısınız şu pastanın şunu şöyle takacağım güzelliğine. Çok güzel değil mi? Harika bir pasta. Çakmak çakmak yakalım.
Aa, çakmağımız nerede?
Evet.
Hemen yakalım.
Evet Çiğdem teyzemiz şöyle yakalım.
Aha, Çiğdem teyzesi yaksın.
Derin çok mutlu olacak bence bu pastayı görünce.
Heyecanlıyım.
Derincim harika. Ben yakayım.
Yakamadım. Derin üç, iki, bir.
Üç, iki,
Aa, tweet yaptırmışsın.
Evet.
E hani normal pastaydı?
Evet, tweetili bir pasta yaptırdık.
Bir dakika, burada ne yazıyor?
Oku bakalım ne yazıyor.
Uzay pasta, ay pardon.
<laughs>
Reklam değildi. Pasta tweetimiz iyi ki doğdun.
Evet, tatlı tweetimiz. Hazır mısın o zaman? Hadi kızlar, ne diyeceğinizi biliyorsunuz değil mi? üç, iki, bir. Hayır, happy birthday. bir, iki, üç. Happy birthday.
Happy birthday to you. Mandalina to you.
Yemeğini ye de uyu.
Yemeğini ye. Yoksa yersin yumruğu.
<laughs> Evet, iyi ki doğdun Deroş'umuz. Birthday girl. <laughs>
üflerken çekelim hadi.
Hadi üflerken çeksinler. Şimdi biz biraz fotoğraf çekimine geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşları Derin'e <laughs> hediye verecekmiş. Şimdi o zaman sıradan başlayayım. Özlem'le başlıyorum. Açacak mısın?
Çok teşekkürler.
Açacak mısın burada?
Bir şey diyeceğim ben.
O zaman hızlı bir şekilde.
Ne yazıyor baksanıza. Bir dakika not yazıyor.
Ee,
Herkes not, not yazıyor. Bir dakika not yazıyor.
tamam oku.
İyi ki doğdun Derin'im, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Seni iyi ki tanımışım, hayatıma girmişsin. Nice güzel sağlıklı mutlu yıllara. Daha buraya sığdıramadığım şu çok şey var.
Tamam. Şimdi Çiğdem teyzesi yardım etsin.
Yani.
Ee, hediye açmasına Derin'in. Burada açmak istiyor illaki. Evet. Hunharca parçalıyoruz.
Değişik kartları olabiliyor. İçlerinde şöyle açalım.
Evet.
Bir dakika.
Bir de.
Benim bu istediğim değil mi?
Evet arkadaşlar video çekmiştik hatta.
İstediğim pijama.
İçinde bir tane daha bir şey var.
Derin, Derin bir açar mısın tweetini? Hayır, tweetini bir açar mısın? Tweetini bir aç.
Bir tane daha varmış.
Tamam. Bakar mısınız arkadaşlar, pastayla e, hediyesinin uyumuna bakar mısınız? Çok güzel. Çok beğendim. Tamam, burada olabilir belki. Burada.
İşte.
Ay, tokasına bakın, çok güzel.
Oha çok güzel, teşekkürler.
Tamam, bunları böyle koyalım. Şimdi Miraş'ım verecek.
Miraş'ım.
Evet. Tamam. Miraş'ıma şu notu da alalım.
Miray Derin Twitter'ım yazmış.
Ya evet.
Herkes biliyormuş.
Evet. Derin'in lakabı Tweet'i. Çiğdem teyzesi, nasıl bilmezsin?
Oo, oo.
<laughs>
Twitter'li çorap.
İnanmıyorum. Bakar mısınız? Arasak bulamazdık bence.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel. Evet, çok beğendim.
Altıda. Oo şort.
<laughs> Çok güzel. Teşekkür et bence.
Teşekkürler.
Arkadaşına da teşekkür et.
Şimdi
Tweet'i çorabı da üçü Ayza, Miray, üçü beraber.
Tweet'im böyle yazılmış. Bunu da böyle koyalım. Tamam. Şimdi Ayza verecek.
B K M.
Evet.
Teşekkürler.
Tamam. Şimdi Ayza'mız hediyesini veriyor. Minik Ayza'mız. Çiğdem teyzesi yardım ediyor. Evet. Anne video çekiyor. Teyzeler böyle günlerde yardım ediyor. <gasps> İnanmıyorum. Derin benden bu setin ikincisini istiyordu. Ben, ben almıyordum Ayza. Derin şok. <laughs> Beğendin mi?
Aa çok beğendim ve anneciğim bu da sözünü ayda tuttu senin.
Evet. Evet. Benim sözüm Ayza tutmuş oldu arkadaşlar.
Böyle bir kalem.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Çok teşekkürler.
Arkadaşlar teşekkür et. Şimdi Nil versin. Nil veriyor şimdi hediyesini.
Arkadaşlar minnoşluk.
<laughs> En sevdiğimiz yerlerden biri arkadaşlar, biliyorsunuz Minnoş dükkandan.
Evet.
Evet. Şöyle açalım.
Bu da Hello Kitty stickerları.
Böyle. Ya çok güzel arkadaşları var kızımın. Çok düşünceliler. Çok tatlı arkadaşları var. Çok güzel.
Böyle bir yapıştırıcı.
Arkadaşlar bakar mısınız? Geçenki baktığımız planlayıcı değil mi bu?
Ve silgi.
Çok güzeller. Hepsi de en sevdiğimiz şeyler kırtasiye.
Çok güzel, aşırı güzel. Aşırı aşırı güzel.
Nil, çok teşekkür ederiz aşkım.
Şimdi Defnoş'ta.
Şimdi Defne Hoş'ta.
Bir dakika. Buraya yazmış. Defne'den derine sevgilerimizi, se, sevgilerimizle iyi ki doğdun.
Sevin.
Deroş.
Evet, şimdi Defne hediyesini veriyor. Yırtıyoruz. Çiğdem teyzesi yine güzelce açıyor.
Bu fiş önemli değil.
<laughs> Çok güzel.
Ön... Ay dur biraz bakamadım. Çok güzel o.
Şuraya koyuyorum.
Bu etek de çok tatlış.
Tamam canım. Evet. <laughs> Çok teşekkür ederiz Defneciğim.
Teşekkürler aşkım.
Şimdi Irmak geliyor. Sırada en küçüğümüz var. Irmakçığımız var.
Teşekkürler aşkım.
<laughs> Şimdi Irmak'ın hediyesini açsın bakalım. <laughs> Irmak. El salla Irmak arkadaşlara. Irmak da çok güzelsin ya. Çok tatlısın Irmak. <laughs>
Bir dakika.
Bakalım Irmak ne almış Derin'e.
Ya.
Çok tatlılar. Civi civi.
Çok tatlılar.
Çok güzel bir elbise.
Güzeller.
Teşekkür ederim Irmak. Öp Irmak.
Evet, buraya değişim kartını hepsini buraya koydum.
<laughs> Ya yiyeceğim ben. Tamam canım. Tamam.
Şöyle yapayım. Değişim kartını da koyuyorum.
Tamam canım.
Anne bunu nereye koyayım?
Şimdi evet, Şevval ablası şimdi Derin'e hediyesini verecek.
Onu da ver. Koysun değişim kartları olur, beden olmaz, değişir.
En merak ettiklerimden biri.
<laughs> Şevval ablasını çok seviyor. Şevval ablası bizim karşı komşumuz. Karşı apartmandan. Derin Şevval ablasını çok seviyor.
Kağıtlarını güneş atma, içlerine bak şöyle değişim kartları yapıştır.
Tamam aşkım. Tamam canım.
Çok güzel bir şey hissediyorum içinde.
<laughs>
<laughs>
Beğeniriz. Neden beğenmesin ablası?
Bu bir poşet ver, ben de Derin'in kıyafetlerini
Düşünüp gelmeniz yeterli değil mi Derincim?
Evet tabii ki de. Ve ooo çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Tut bakalım üstünü.
Evet. Özdirek'te görmüştüm.
Evet. <laughs> Hepsini de çok beğendik.
Çok beğendim. Teşekkürler.
Herkese çok teşekkür ederiz hediyeler için. O zaman şimdi ne yapalım hemen? Ne yaptın?
Ben de aldım.
Çiğdem teyzesi de almış. Ne almış?
Aldım. Hediye.
Ne aldın? Ama siz verdin. Ya Çiğdem.
Ay dur. Evet, en güzel hediye bu. En güzel hediye bu.
Beşiktaş.
En güzel hediye.
Bravo, bravo Çiğdem teyzesine. <laughs> Evet, Çiğdem teyzesi bütün hediyelerimizi unutturdu bize.
Beşiktaş formam.
<laughs> O zaman şimdi hızlıca göbüşümüzü doyuralım mı? <laughs> Acıktınız mı? Acıktınız mı?
Evet. Evet.
O zaman hızlıca hemen karnımızı doyuralım hadi.
Herkese çok teşekkür ederim.
Furkan, Efkan.
Arkadaşlar pastamızın son hali Çiğdem teyzesi servis etti. Burada kızlar pastalarını, böreklerini, keklerini, kısırlarını yediler. Kızlar bir şey soracağım. Herkes bana bakabilir mi? Beğendiniz mi menüyü?
Evet.
Güzel olmuş mu? Herkes karnını doyurdu mu? Irmak, pasta güzel mi aşkım? Mil sen beğendin mi?
Çok beğendim bir tane.
Miray, senin tabağın sanki biraz duruyor gibi Miray. Sanki annen görmesin gibi Miray. Miraycığım, sanki biraz bir şeyler mi yesen?
Ben hiç
Hı? Formunu mu koruyorsun Miray? Beroş'um sen, tabağın sadece kekin kalmış. Tamam, onu da yiyorsun.
Peki yemek istemem. Ben kekle çok aram yok.
Tamam, doyduysan. Pastanı bitir. Ayzacığım bitirdin mi? Beğendin mi, her şey güzel olmuş mu? Defne sen.
Gülen teyze ben bitiremedim ama elli tane kurabiye.
elli tane kura kurabiyeyi çok mu beğendin? Ben sana sonra yine yapayım, tamam mı?
Özellikle poğaçayı. Ben poğaçaya bayıldım. Bir de pastaya.
Tamam, diğerlerini beğenmedin mi?
Yo beğendim ama. Hepsi güzel ama.
Evet. Tamam, afiyet olsun hepinize. Tamam, ben alayım tatlım, onu ver bana. Önemli değil aşkım. Efendim anneciğim. Hı.
Kelebeği yiyecek mi? Kağıt mı?
Evet, kelebeği yemeseniz olur. O süs çünkü, pastanın süsü. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Güzelce doyurun karnınızı. Evet arkadaşlar, biz doğum gününden yine eve ışınlandığımız bir video kapanışıyla geldik.
Çünkü hepimizin telefonu kapandı arkadaşlar.
Evet, Derin'in şarjı bitti, benim şarjım bitti falan. Bir de çok kalabalıktık. Sonra Derin'in doğum gününü kutladıktan sonra, tesisten sonra...
Sahile.
Ay!